Pes edin. Hepiniz burada öleceksiniz. Emin sana al bunu. Lan ne oldu? Oyun bozuldu. Neyse. Al bunu. Saldırın askerler. Allah. Pes etmeyeceğiz. Bir oraya. Şurası. Sizler burada hepiniz öleceksiniz. Size o kadar şans sunduk ama size kaderinizi kabul etmiyorsunuz. Etmeyeceğiz lan. Öyle mi? Aman. Beni bununla mı durduracağım? Evet. Seni salak. Bizler ölürseniz asla kıyamet olmayacak. İyi taraf bu zaten. Şurası. Kıyametten kurtulmak için yaptığınıza bak. Evet lan. İsteme. Bize ne zaman kıyamet isterse o zaman kıyamet şey deriz. Al o zaman bunu. Aa. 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 Ben anasını satayım. Ne ölmeyen bir şeymişsin. Aa. Siz istediniz. Alın bunu. Ne oluyor lan? Lan yangın çıkıyor. Geri çekilin lan, ne ara orası kralı. Alamaz, silahımız gitti, buradaki silah. Askerler, son hayatta kalan garibanları koruyun elinize gelen kadar. Evet, koruyacağız. Bizler de geldi. Oo, tam zamanda geldiniz. Asla tuvaletler. Uçaklar geliyor. Uçan göz adamlar geliyor. Aa, öleceksiniz hepiniz burada. Artık yavaş yavaş güç kaybediyorsunuz göz adamlar. Anlayın bunu. Asla güçlü olamayacaksınız. Bir daha düşün. Aa, aa, Sıra sende. Ben de birazcık şey yapayım. Aa. Motorlarımız bozuldu. Aç. Dön dön dön. Olamaz, hayatta kalanlar giriyor. Çekilin, yardım edin. Aa, şoş. Lan burada yangın çıkacak. O yüzden ben bunları şey edeceğim. Aa, uçma gücümle ben bunları birazcık geriye doğru iteceğim. Aa. İsa bana da yardım eder. Ulan ben elimde geleni kadar tutacağım bunları. Yoksa bunlar yangın başlatacak. Geri çekilin hemen. Tamam tamam, geri çekiliyoruz. Yoksa bu yılların yangısı bizi yakar valla. Tamam, tuvaletleri götürdük. En son hayatta kalan kişileri kaybettik ama maalesef. En son hayatta kalan kameralarından 2-3 tanesini kaybettik. Sen üsttekine saldır. Tamam. O son hayatta kalan hiçbiri tuvaletler. Ne olur sizin cimeniz hala yaşıyor ama sizler yaşayamıyorsunuz. Görüyor musun? Sizin patronunuz da bile sizi koruyamıyor. Cimen de bile sizi koruyamıyor. Anlayın. Sonunuz geldi artık. Anlayın. Yanıyor, yanıyor. Hayır kardeşim la ben de yanıyorum. Serdar bir şey yap. Yapacak bir şey yok. Allah bismillah. Kendimi veda diyorum. Serdar niye öyle yapıyorsun? Allah Allah. Lan uzakta sıkamıyor mu? Bana ne koyayım. Salla Serdar. Salla. Hayır. Serdar mal yanlış zamanda tut. Hayır. Olamaz. Hemen sıkın bunlara. Tamam. Yoksa bizler de burada öleceğiz. Allah bilir. Bizler son hayattan kalanlar da olabiliriz. Al bunu. Al bunu. Bize doğru gelme hayvan. Geleceğim geleceğim ve hepiniz burada öleceksiniz. Anlayın, sonumuz geldi. Askerler sıkın bunlara. Sen niye sıkmıyorsun? Silahım mı var benim? Gerisi kaldı. Al bunu. Şşş.
Al bunu. Aa, ne oluyor? Niye böyle oldu? Aa. Lan üstümüze düşüyor. Oluyor. Yapacak bir şey yok asker, patron, asker patronları. Bizim de artık sonumuz geldi. Atom bombada kurtulabildik ama şeylerden kurtulamayız. Göz adamlardan asla kurtulamayız. Evet. O yüzden roket yapma proje planımız da suya düştü. Yapacak bir şey yok askerler. Evet, yapacak bir şey yok. Vuruldum, vuruldum. Şöyle yanmaya başladı. Uzaklaşayım. Çık çık. Artık hala yanıyor. Mısır adamlar, aman ateşlere denk geleyim deme yoksa yanarsınız. Zaten yanıyoruz her bir şey. Yeni silahım hayırlı olsun. Şimdi artık düşmanlar savaşacak kadar durumdayım. Yanıyorum, yanıyor. Niye yanıyor bilmiyorum. Lan adam nasıl öldü? Vay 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 vay. Demek ki kendinizi hala güçlü ya da hadi dayanabileceğini sanıyorsunuz he? Anlayın. Kıyametiniz geldi. Sonunuz geldi. Asla pes etmeyeceğiz. Al bunu. Öyle mi? Al mı sen de bunu? Aa! O orada sonsuzluğa uçarken ben de sizi öldüreyim o zaman. <laughs> Hop hop. Lan yine mi o ses? Oğlum ne dedirsin? Bir tane gerçek hileci canavar var. O da benim. Ne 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 ne? Ne oluyor lan? Arkana bak. Asıl gerçek hileci canavarın arkanda. Ne ne? Ne oluyor? Lan bırak beni. Dur lan. Az önce hileci canavarın hileci canavar mı kaçırdı? Ne bileyim anasını satayım. Başka bir evrendeki hileci canavar gelip bizi kurtarmaya mı çalışıyor? Anlayamadık gitti. Niye bizi kurtarsın amına koyayım? Bir mantık olarak düşün. O da onunla aynı şerefsizliğe sahipse poku yedik zaten. Ama niye gözü bir kıt maviye benziyordu? Ne bileyim oğlum. Hala dumanlar çıkıyor. Ne oluyor anasını satayım? Her yerde duman çıkıyor. Dumanlıktan mı kavga ediyorsunuz? Hayvanlar.
Alın bunu. Gerçek hileci canavarla dövüşmeni ne demek olduğunu gördü o artı. Ne ne? Sen kimsin? Gerçek hileci canavarım. Gitti. Ebenin amı. Harbi gerçek olanı bir kıt daha güçlüymüş oğlum. Vallahi biz ne yapacağız şimdi? Şunu sileyim. Oyunu mu kastırıyor hayvan? Ah, yine video durdurmayı unuttum. Neyse. Ne yapacağız? Bunun DNA'ları ya da özel güçlerini Allah mı lan? Ne bileyim anasını satayım. Düşmanlar geliyor. Lan ne ara geldi?